Clomosy'ye hoş geldiniz. Önceki videolarda T C L ProListView ve ProListView Designer panel nesnelerini inceledik. Bu videoda oluşturduğumuz listeye T C L ProSearchEdit nesnesini ekleyip detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. ProListView'de arama çubuğu otomatik olarak görünmez. Bunun için T C L ProSearchEdit adında özel bir nesne oluşturulmuştur. T C L ProSearchEdit, grafik kullanıcı arayüzü uygulamalarında metin tabanlı arama işlemleri için kullanılan bir nesnedir. T C L ProSearchEdit nesnesini kullanmak için daha önceki videomuzda oluşturduğumuz ve düzenlediğimiz listeyi kullanacağız. İlk olarak SearchEdit adında bir T C L ProSearchEdit nesnesi tanımlıyoruz. SetSearchEdit adında bir prosedür oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz prosedür içerisinde SearchEdit'i form üzerine eklemek için AddNewProSearchEdit metodunu kullanıyoruz. İlk parametre olarak formun adını, ikinci parametre olarak SearchEdit'in adını yazıyoruz. Üçüncü parametre için ise SearchEdit içerisinde gözükmesini istediğimiz açıklamayı yazıyoruz. Eklediğimiz SearchEdit'in özelliklerini belirliyoruz. Nesneyi formun üzerinde hizalamak için SearchEdit nokta align özelliğini A L top olarak belirliyoruz. Arama çubuğunun etrafındaki boşlukları belirlemek için sırasıyla SearchEdit Margins Top, Margins Left, Margins Right değerlerini on beş ve SearchEdit Margins Bottom değerini ise on olarak ayarlıyoruz. SearchEdit nokta height eşittir kırk ataması yaparak nesnemizin yüksekliğini belirtiyoruz. C L Barcode Reader özelliği True olarak ayarlanarak SearchEdit'in barkod okuma özelliğini etkinleştirebiliriz. Fakat biz burada böyle bir işlem yapmak istemediğimiz için burayı yorum satırına alıyoruz. Create List View fonksiyonu içerisinde SearchEdit'in Target List View özelliğini Test List View yaparak ProSearchEdit oluşturma işlemini tamamlıyoruz. Ana kod bloğunda SetSearchEdit prosedürünü çağırıyoruz ve projemizi kaydedip çalıştırıyoruz. Evet, ProSearchEdit bileşenimizi ekranda görmekteyiz. Örnek vermek için Phone iki ürününü listede arayalım. Gördüğünüz gibi artık listemizde aramada yapabiliyoruz. Burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.